Adıyaman'da yaşanan son dolandırıcılık olayı bu kadar da olmaz dedirtti. Edinilen bilgiye göre 1 Temmuz tarihinde dünya evine girecek olan Ayşegül Akçay'ı telefonla arayan dolandırıcılar babası ile amcasının bir kuyumcu soygunu esnasında kimliklerinin bulunduğunu ve evde bulunan altınların çalıntı olabileceğini söyleyerek seri numaralarını istedi. Nişan töreninde kendisine yapılan altınları bozduran genç kız 80.000 TL'yi alarak bir bankadan dolandırıcıların verdiği hesaba aktardı. Bir süre sonra dolandırıldıklarını anlayan genç kız ve ailesi polis merkezine giderek dolandırıcılardan şikayetçi oldu. Evlilik hayallerinin suya düştüğünü söyleyen Ayşegül Akça ve ailesi yetkililerden dolandırıcıların bulunmasını istedi.
Dolandırılmayın. Benim hayatımı yaktılar. Yaktılar, evime ateş düşürdüler. Ömrümü yediler. Düğünümü iptal ettirdiler. Ben bir düğün bile yapamayacağım. Gelinlik giyemeyeceğim. Ben onlara ne cevap vereceğim? Altınlarınız nerede diyeceğim. Kuyumcu soygunluğu olduğunu, amcamla babamın kimlik fotokopilerini orada düşürdüklerini ve bizdeki altınların çalıntı olduğunu, o yüzden seri numaralarını öğrenmem için beni kuyumcuya gönderdiler. Ben kuyumcuya gidince ailemi tehdit etmişler ve amcamla babamın ses kayıtlarını beni arıyorlarmış gibi yapıp bana ses kayıtlarını dinlettiler. Ben de amcamla babam için altınlarımı sattım. Benim 1 Temmuz'da düğünüm var. Benim daha çeyizim burada. Ben çeyizimi serecektim bugün. Ben bugün çeyizimi sermek yerine oturmuş ağlıyorum. Bugün 80 bin liramız gitti. Devletimize, askerlerimize, polislerimize, İçişleri Bakanlarına, Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum, bize yardımcı olsunlar. Ben düğünümü bile yapamıyorum. Her genç kızın hayali olduğu gibi benim de bir hayalim vardı. Bu hayallerimi yıktılar. Ayrıca ben altınları seri numarasını öğrendikten sonra babamın yanında 100 bin lirayı bıraktıklarını ve polis ekibinin orada olduğunu söylediler. Ben bunlara inanmadım. Babamı bağlamışlar gibi yapıp bana ses kaydı dinlettiler. Babama 100 bin lira yanımda dedirtmeye çalışmışlar. Tonga'ya düşürmüşler. Ve biz bunu anlamadık. Düğün parası gitti. Ben evlenemiyorum. Beni bugün gelinlikçiler arıyor. Beni gelinlik provasına çağırıyorlar. Ben gidemiyorum. Ben gelinlik provasına gidemedim.
Bir ay düğünle vardı.
Karşı tarafa çok mahcup kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Beni dolandırdılar. Başkalarının canı yanmasın. Tek devletimizden, tek milletimizden bunu rica ediyorum. Bu işlerin peşine düşsünler. Kimsenin canı yanmasın. Benim kızımın düğünü şimdi iptal oldu. Ben bu düğünü yapmayacağım. Ben başka ne yapayım ben? İntiharda başka bir şeyim kalmadı abi. Ne yapacağım, çaresizim. Ben bu adamlara ne diyeceğim? Bu düğünü ertelemem lazım. Ben bu düğünü yapmayacağım.
Yani o para olmazsa düğün iptal.
Evet, düğün iptal abi. O ceyiz öbür tarafta hepsi duruyor.
Hayallerimi
Her şey burada duruyor. Her şeyini hazırlamışım. Ayın birinden kınası vardı. Ayın üçünde düğünü vardı. Ben ne yapacağım şimdi?